Beyoğlu Cihangir'de esnafız biz de. Sabah uyandığımızda ilk öğrendiğimizden beri bütün günümüz yardım toplamakla geçti. Arkadaşlarımız yolda birçok araba çıkarttık. Ailesine haber almayan arkadaşlarımızı bazı araçlara yerleştirip gönderdik. Bütün yardım erzakları topladıktan sonra da kendimizi hazırlayıp yola çıkmaya karar verdik. Beyoğlu Kaymakamlığı'nın çağrısını da duyduk. Arkadaşlarımız da yönlendirdi Beyoğlu Belediyesi'nden. İsimlerimizi yazdırdık. İşte buradan havaalanına, havaalanından artık bizi nereye götürürlerse ne gerekiyorsa yapmak için yola çıkıyoruz. Mahsur kalan arkadaşlarımız var.
İçin.
Bizim kendi personelimizden ailesini kaybeden var. Sadece babasının yaşadığını öğrendi. Onu öğlen gönderdik. Yani az önce konuştuk. Bir saat yolları kalmış, varmak üzerelermiş. Biz de onların yanında olmak için bugünlerde biz de yola çıkıp gidiyoruz.
Yardım etmek için buradayız. Zaten sabah 5'ten beri ayaktayız. Yani inanılmaz, tarif edilmez bir acı. Hani yeri, şehri, insanı hiç önemli değil. Her neresi olursa olsun gitmek istedik. Hatay'dan hiç haber alınamadı. Bütün illerden aldık. Bir grup zaten arkadaşımız da Cihangir'den bir araçla yola çıktılar, gidiyorlar şu an. Biz de arkalarından yani elimizden ne geliyorsa, nereye gidebilirsek gitmek için, destek olmak için takip ediyoruz yani. Kaymakamlığın duyduk bu çağrısını. Bu olmasa sabah araçla çıkmayı, bugün de araçla çıkacaktık ama yollardan endişeliydik, çıkamadık. Yani daha fazla yollarda rahatsızlık vermek de istemedik açıkçası. Sabah çıkmayı planlıyoruz. Eğer bu şekilde gidemezsek sabah araçla gitmeyi planlıyoruz inşallah. Eğitimim yok ama İzmit depreminde de yardım ettim gidip bu şekilde. Umarım yine yardım ederim. Yani hepimizin tek yürek olması gereken bir zaman.
Arkadaşlarım sayesinde geldim ben de buraya.
Hı hı.
Ben spor eğitmeniyim normalde. Böyle bir çağrıyı alınca tabii yerimizde durmamız mümkün değil. Çıktık ve hemen geldik. Kaymakamlığın ya da devletin organize ettiği uçak seferleriyle oraya gitmeyi planlıyoruz. Yani orada da zaten muhtemelen AFAD yetkilileri bizi gruplara ayırıp bir şekilde ihtiyaç olan bölgelere takımlar halinde sevk edeceklerdir. Yani tüm sevk şey onlarda. Sevk ve idare. Marmaris Muğla yangınlarına da gittim. İzmir depremine de gittim. Buna da gideceğim.
Hı hı.
Yani daha önce de gittim. Zaten doğa sporlarıyla uğraştığım için bu konuda eğitimler aldık.
Hı hı.
Küçük de olsa tabii arama kurtarmayla ilgili değil ama en azından ne yapacağımızı iyi kötü biliyoruz.
Beyoğlu Kaymakamlığı'nın bir çağrısı oldu. Sosyal medyadan gördük. Biz de arkadaşlarımız hani ne yapabiliriz? Hani bir insan gücü olarak, erkek gücü olarak ne yapabiliriz diye toparlandık. Böyle bir karar aldık. Buradan işte bizi nereye yönlendirirlerse, nereye götürürlerse oraya gidip yardımcı olmak istiyoruz. Hani burada şimdi bir servis gelip buradan bizi alıp havalimanına götürüyor. Havalimanında da işte hani artık nereye götüreceklerse, hangi havalimanı uygunsa orada bırakıp orada da nerede neye ihtiyaç varsa, hani nerede güce ihtiyaç varsa oraya insanları dağıtacaklar diye düşünüyoruz. Biz hani zaten daha önceden de hani bu tarz arama kurtarma çalışmalarına hani pek katılmadık ama en azından yani gücümüzün ve enerjimizin yeteceğini biliyoruz. Oraya gittiğimizde de artık su dağıtmak olur, Yemek dağıtmak olur, çöp toplamak olur vesaire vesaire, bu tarz hani ne gibi bir görev verirlerse onları yapmak için gidiyoruz. Beyoğlu'nda burada Cihangir'de örgütlendik. Bir yardım malzemeleri topladık. Şu anda yine Cihangir'de bir yerde depoda şu anda malzemeler toplanıyor, kolileniyor. Yarın sabah da buradan yine tırlar çıkacak. İşte bir şekilde mücadele, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.